Yapay zeka ya hepimizi kurtaracak bir ütopya ya da sonumuzu getirecek bir distopya. Sürekli bunu konuşuyoruz, değil mi? Ama bu büyük tartışmanın gölgesinde aslında çok daha acil, çok daha somut bir sorun gizleniyor. Ve işte bugün tam olarak bu gizli soruna odaklanacağız. İşte bu söz bugünkü analizimizin tam kalbinde yer alıyor. Şu anki gidişatla yapay zekayı insanlara ve gezegene zarar verme pahasına yanlış bir yöne sürüklüyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Gelin hep birlikte bu konunun derinliklerine inelim.
Şu anda bir avuç teknoloji devi arasında inanılmaz bir yarış var. Kim daha büyük, daha güçlü bir yapay zeka inşa edecek? Ama bu yarışın gezegenimiz ve bizim gibi sıradan insanlar için çok büyük, çok somut sonuçları var. Bakın, burada sadece koddan, algoritmadan bahsetmiyoruz. Gerçek, fiziksel altyapılardan bahsediyoruz. Bu projelerin büyüklüğü gerçekten akıl alacak gibi değil. Düşünsenize, Meta 100 milyarlarca dolarlık bir bütçeyle neredeyse Manhattan adası büyüklüğünde bir veri merkezi kurmayı planlıyor. Öte yandan XAI gibi şirketler şimdiden en hassas bölgelerde yaşayan insanların sağlığını tehdit eden bir kirliliğe sebep oluyor. Yani bu gelecekte olabilecek bir tehlike falan değil, şu anda, tam şu anda yaşanan bir sorun.
Bu rakamları biraz daha anlaşılır kılalım isterseniz çünkü durum gerçekten ciddi. Sadece tek bir yapay zeka veri merkezi faaliyete geçtiğinde tek başına bütün bir İzlanda ülkesi kadar karbon salacak. Evet, yanlış duymadınız, koskoca bir ülke kadar. Bu, mevcut yaklaşımın ne kadar sürdürülemez olduğunun en çarpıcı kanıtı olsa gerek.
Peki bu daha büyük, daha güçlü stratejisi size de bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Gelmeli. Çünkü günümüzün yapay zeka devlerinin oyun planı, geçmişteki petrol devlerinin taktiklerine inanılmaz derecede benziyor.
Yani Büyük Petrol'ün o eski oyun kitabını düşünün. Şimdi o kitap büyük yapay zeka tarafından adeta yeniden yazılıyor. Kural basit. Daha büyük yapıları inşa et, daha fazla kaynak, yani enerji ve su kullan. Sonra da herkese dönüp de ki bu ilerlemenin kaçınılmaz bedeli. Şablon neredeyse aynı, öyle değil mi?
Bu benzetme aslında tüm sorunu tek bir cümlede özetliyor. Düşünün, bir çift anahtarı bulmak için koskoca bir stadyumun bütün ışıklarını yakmak. İşte biz de yapay zekayı tam olarak böyle kullanıyoruz. Günlük, basit işler için devasa modelleri çalıştırıyoruz. Bize bir fıkra anlatsın ya da basit bir e-posta yazsın diye küçük bir şehir kadar enerji harcıyoruz. Bu inanılmaz bir verimsizlik.
Peki, bu verimsizlik rakamlara döküldüğünde neye benziyor? Yani basit bir iş için büyük bir model kullanmak enerji açısından ne kadar büyük bir fark yaratıyor? Gelin bu sorunun cevabına şimdi somut bir örnekle bakalım.
İşte size cevap. Kanada'nın başkenti neresidir gibi. <laughs> Yani bundan daha basit bir soru olamaz herhalde. İşte bu soru için büyük bir dil modeli sadece bu işe özel tasarlanmış küçük bir modele göre tam 30 kat daha fazla enerji tüketiyor. 30 kat. İşte o büyük olan iyidir zihniyetinin somut bedeli tam olarak bu israf.
Ama mesele sadece enerji değil. Bu yaklaşımın bir de sosyal bir bedeli var. Bu kadar pahalı bir sistem, yapay zeka teknolojisini kimin geliştirebileceğini ve kimin kontrol edeceğini de belirliyor. Bu oyunu oynamak için milyarlarca dolarınızın olması gerekiyor. E bu da ne demek? Bir avuç teknoloji devi sahanın sahibi olurken startuplar, akademisyenler, kar amacı gütmeyen kuruluşlar, yani geri kalan herkes oyunun dışında kalıyor.
Peki, durum bu kadar karanlık mı? Bu gidişata mahkum muyuz? Tabii ki hayır. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Gelin sorundan çözüme geçelim ve şu anda filizlenmekte olan o umut verici ve gerçekten güçlü alternatifi konuşalım. Küçük düşünme devrimini.
Bakın, aradaki farklar gerçekten inanılmaz. Küçük dil modelleri o devasa kuzenlerinden tam 5000 kata kadar daha küçük olabiliyor. İnternetin bütün o çerçöpüyle değil, özenle seçilmiş kaliteli verilerle eğitiliyorlar. Doğal olarak çok çok daha az enerji tüketiyorlar. Ve belki de en güzeli ne biliyor musunuz? Dev veri merkezlerine ihtiyaç duymuyorlar. Yani doğrudan sizin telefonunuzda, sizin bilgisayarınızda çalışabiliyorlar.
Peki bunun bize faydası ne? Birincisi çok daha az enerji, daha az veri, daha az işlem gücü. İkincisi daha güvenliler çünkü yanlış bilgi veya zararlı içerik üretme ihtimalleri daha düşük. Üçüncüsü verileriniz güvende çünkü her şey sizin cihazınızda kalıyor. Ve son olarak çok daha erişilebilir. Bu da yenilikçiliği birkaç dev şirketin tekelinden alıp herkesin erişebileceği bir alana taşıyor.
İyi, güzel de bu küçük modeller gerçek hayatta ne işe yarıyor? İşte şimdi işin en heyecan verici kısmına geliyoruz. Gelin şu anda gezegenimizi iyileştirmek için çalışan, ilham verici ve tamamen gerçek dünya uygulamalarına bakalım. Bunlar hayal değil, şu anda sahada aktif olarak çalışan projeler.
Mesela Rainforest Connection projesi. Yaptıkları şey inanılmaz. Yağmur ormanlarını dinlemek için biyoakustik izlemi kullanıyorlar. Ve yapay zeka modelleri o kadar küçük, o kadar verimli ki ormanın ortasına yerleştirilmiş güneş paneliyle çalışan eski bir cep telefonunda bile çalışabiliyor. Bu sayede yasa dışı ağaç kesimi yapan bir motorlu testerenin sesini anında tespit ediyorlar. İşte size küçük ama ne kadar güçlü olduğunun kanıtı.
Bir başka müthiş örnek Open Climate Fix. Bu projenin yaptığı şey işin ironik ama güzel tarafı. Büyük yapay zekanın neden olduğu enerji sorunlarını yine akıllı ama sürdürülebilir bir yapay zeka ile çözüyorlar. Nasıl mı? Uydu görüntülerini ve hava tahminlerini analiz edip güneş ve rüzgar santrallerinin ne kadar enerji üreteceğini öngörüyorlar. Bu da enerji şebekelerimizi çok daha verimli ve temiz hale getiriyor.
Son olarak da NASA'nın desteklediği Galileo modellerine bakalım. Bu modeller ürün haritalama, sel tespiti gibi çok kritik görevler için kullanılıyor. Ve en önemli özelliğine çalışmak için özel pahalı donanımlar gerektirmiyor. Bu da demek oluyor ki dünyanın dört bir yanındaki hükümetler, sivil toplum kuruluşları bu hayat kurtaran teknolojiyi kolayca kullanabilir.
Tüm bunlardan çıkaracağımız sonuç ne? Yapay zekanın geleceği bize dayatılan tek bir yol olmak zorunda değil. Bu bizim şekillendirebileceğimiz bir seçim. Yani direksiyonun başına yeniden geçme vaktimiz geldi.
Peki ama nasıl? Bir kullanıcı olarak hangi yapay zekanın sürdürülebilir olduğunu bilmezseniz onu nasıl seçebilirsiniz ki? İşte en büyük sorun burada başlıyor. Şeffaflık eksikliği. Hangi modelin o stadyumun bütün ışıklarını yaktığını, hangisinin sadece küçük bir el feneri kullandığını bilmiyoruz. Çünkü bu bilgiyi bizimle paylaşmıyorlar.
Aslında bu şeffaflık sorunun basit bir çözümü var. Yapay zeka enerji puanı. Hani evimizdeki buzdolaplarının, çamaşır makinelerinin üzerinde enerji etiketleri olur ya, A sınıfı, B sınıfı diye. İşte bu da tam olarak öyle bir şey. Bir modelin ne kadar enerji verimli olduğunu gösteren birden 5'e kadar basit bir yıldız sistemi. Bu kadar basit.
Ama burada bir sorun var. Büyük yapay zeka şirketleri şu ana kadar modellerinin bu şekilde değerlendirilmesine izin vermediler. Neden? Çünkü çevresel etkileri konusunda şeffaf olmak ve hesap vermek istemiyorlar.
Peki bu durumda ileriye dönük yol haritamız ne olmalı? Aslında atılacak adımlar oldukça net. Birincisi, yapay zeka şirketlerinden şeffaflık talep etmeliyiz. İkincisi, Avrupa Birliği'nin yapay zeka yasası gibi bu konularda raporlamayı zorunlu kılan düzenlemeleri desteklemeliyiz. Ve üçüncüsü, bu bilgiye ulaştığımız anda daha verimli olanı seçmeliyiz.
Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Yapay zekanın geleceği henüz yazılmadı. Bize bugün satılan o verimsiz devasa modellere mahkum değiliz. Nasıl ki fosil yakıtlara mahkum olmadığımızı anladıysak, yapay zeka için de çok daha verimli, çok daha adil ve sürdürülebilir bir yolun mümkün olduğunu bilmeliyiz.
Ve bu bölümü de şu soruyla bitirelim. Kullandığımız her uygulamayla, yazdığımız her komutla, yaptığımız her tıklamayla hep birlikte nasıl bir yapay zeka geleceği inşa ediyoruz? Bu sorunun cevabı hepimizde saklı.